Arkadaşlar bunlar böyle yaramazlık <laughs> yapıyorlar. Beni sinirlendiriyorlar. Ne oldu? Ha? Kavga mı ediyorsunuz? Ha? Hı. Aldı başını gidiyor. Pamukzade. Pamukzade? Nereye? Zilli. Zilli seni. Gel bakayım buraya. Niye yaramazlık yapıyorsun? Ha? Niye yaramazlık yapıyorsun? Söyle bakayım anne. Hı? Söyle bakayım anne. Neden yaramazlık yapıyorsun bu Pamuk? Hı? Pamuk? Gel buraya. Hı. Bakışıyorlar şimdi. Bakışıyor musunuz? He? Seni gidi seni. Seni gidi seni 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 seni. Yaramaz.